Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bir monitör incelemesi yapacağız. Eğer aklınızda bir monitör alma fikri varsa bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü arkamda duran bu monitör flat bir yapıya sahip, iki yüz kırk hertzlik tazeleme hızına ulaşabiliyor. Söz daha fazla uzatmayalım. Önce monitörü görelim, sonrasında buradayız. Bu monitör Casper'ın Excalibur serisine ait. Zaten başlıkta da model adını gördüğünüz, sizler için bu kısma da yazıyorum. Şimdi bu monitörün alameti farikası şu. Eğer H D M I portundan monitörü çalıştırmak isterseniz yüz kırk dört hertz, DisplayPort üzerinden monitörü bağladığınız esnada da iki yüz kırk hertzlik bir tazeleme hızına ulaşabiliyorsunuz. Ürünün kutusu bizleri bu şekilde karşılıyor. Gerçekten iyi bir paketlemeye sahip olduğunu belirtmek istiyorum. Ayrıca kutudan iki yüz kırk hertz'i kullanabileceğiniz bir DisplayPort kablosu da çıkıyor. Ben DisplayPort kablosunu kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Çünkü yüksek F P S'ler almanıza olanak sağlayan bir kablo. Eğer sisteminiz de buna müsaade ediyorsa, e tabi sistemi aldınız, eve getirdiniz, kendi Windows ayarlarınız üzerinden ekran tazeleme hızını da yükseltmenizi tavsiye ediyorum. iki yüz kırk hertz gördüğünüz takdirde herhangi bir problem olmuyor. iki yıl boyunca Türkiye garantili kullanım kılavuzunu da görebiliyorsunuz ve ürün üç parça ile birlikte monte edilebiliyor. Hiçbir vida vesaire tornavida ile uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce pivot ayak takılıyor ve bu görmüş olduğunuz stand geçmeli bir şekilde birbirlerine bağlanıyor. Çok sağlam bir malzeme yapısı olduğunu belirtmem gerekiyor. Ayrıca bu monitör dikey kullanıma da olanak sağlıyor. Yani pivot olarak kullanabilmek mümkün. Sadece sağa sola döndüremiyorsunuz ancak şu hareketleri dilediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Dikey olarak da kullanabilmek mümkün dediğim gibi. Peki bu monitörün gerçekten bana faydası ne diye sorarsanız, bakın burada bir milisaniyelik düşük bir gecikmeyle bizlerin karşısına çıkıyor Excalibur monitör. Ayrıca bu monitör flat yapısından dolayı diğer standart monitörlere göre daha az elektrik harcıyor. Ayrıca bu flat yapı dışarıdan gelen gün ışığındaki yansımaları engelliyor ve oyuna daha iyi konsantre olmanızı sağlıyor. Flat monitörün bir diğer avantajı ise görüntü alanı normal monitörlere göre daha fazla. Yeni teknolojiye uygun ve gözleri daha az yoruyor. Son olarak renkler çok daha canlı. Görmüş olduğunuz bu monitör yirmi yedi inç boyutunda ve iki K yani Quad H D çözünürlüğe sahip. S R G B renk gamutu sayesinde siz dilediğiniz özelleştirmeleri yapabilir, İster kurgu, isterseniz oyun için bu monitörü özelleştirebilirsiniz. Monitörün arkasında da bir R G B aydınlatma bulunuyor. Düşük ışıkta bu şekilde bir görüntü alabiliyorsunuz. Ayrıca bu ışıkları da özelleştirebilmek mümkün. Peki monitörün ayarlarını nasıl yapacağım derseniz, hemen sağ elinizi şu şekilde attığınız esnada arkada bir düğmemiz bulunuyor. Bu düğmeye bastığınız esnada görmüş olduğunuz gibi bir panel açılıyor. Bu panelde kapatma, giriş, S R G B ve çıkış ayarı bulunuyor. Tam ortasına bir kez daha bastığınız esnada İşte gerçek ayarları burada görebilmek mümkün. Burada ekran boyutu, renk, oyun kurulumu, ses ayarı, giriş ve sistem bilgilerini görebiliyorsunuz ama en önemli kısım bence burada renk kısmı arkadaşlar. S R G B dediğimiz kısım ekrandaki renk profilini düzenlediğiniz kısım aslında. Parlaklığı, kontrastı, siyahları, keskinliği buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca burada G-Sync ve A M D FreeSync desteği de bulunuyor. Bu ne demek? Sistemin almış olduğu F P S değeriyle monitörün vermiş olduğu çıkışın F P S değerini senkron haline getiriyor. Yani siz oyunda yüz elli F P S alıyorsanız monitör bunu anlık olarak sizlere gösterebiliyor. Bu desteklerin olması gerçekten çok önemli. Diyelim ki siz kurgu yapmıyorsunuz, çok fazla oyun oynuyorsunuz. Buradan renk profilleri kısmına geldiğiniz esnada bakın H D R oyun, sinema, F P S, MOBA oynuyorsanız MOBA veya film izliyorsanız film ayarına buradan alabilir ve otomatik özelleştirmeleri gerçekleştirebilirsiniz. Renk kısmına geldiğimiz zaman burada farklı renk ayarlarını yapabilmek mümkün. Renk aralığını, renk alanını otomatik de ayarlayabilirsiniz. Bu kısımdan manuel olarak ayarlayabilmek de mümkün. Oyun kurulumu kısmına geldiğimiz zaman bakın burası önemli. Az önce bahsettiğim Adaptive Sync desteğini buradan açabiliyorsunuz. Crosshair, yani ekranın ortasına bir nişangah koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aslında oyunlarda böyle mini bir hile gibi. Kendi nişangahınız iyi değilse no scope dediğimiz olay var, yani zoom olmadan vurma olayı, bu monitör üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. F P S göstergesi ayarlayabilmek mümkün ve aşağıya doğru geldiğimiz esnada zaten monitörün giriş ve çıkışlarını görüyorsunuz arkadaşlar. üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz de var. Yani kablolu kulaklığı direkt olarak monitör üzerinden bağlayabiliyorsunuz. H D M I ve DisplayPort çıkışlarını da görebilmek mümkün. Oyun oynadığım takdirde bu monitör bana ne avantaj sağladı derseniz, özellikle ince çerçeve yapısından ötürü monitörde oyun oynamak gerçekten çok keyifli. Zaten sisteminiz iyi ise Fast I P S bir panel oyuncular için geliştirilmiş diyebilirim. Özellikle oyun oynayanlar, e-spor mantığında oyunlara giriş yapan insanların Fast I P S panel tercih ettiğini görebilirsiniz. E tabi bir de flat yapısından dolayı çok daha iyi bir verim almak mümkün oyunlarda. Ayrıca bu monitörün stand kısmına baktığımız zaman kabloları gizleyebildiğiniz bir bölme de olduğunu görebilirsiniz. Bu gerçekten iyi. Bu arada monitör hiç ağır değil arkadaşlar. Bakın şöyle tek elimle tutup monitörü şu şekilde kaldırabiliyorum ve kolumda hiçbir ağırlık hissetmiyorum. Bu arkadaş hafif ve ince yapısıyla birlikte oyunlarda sizlere çok iyi hizmet verebiliyor. Biraz da teknik özelliklere değinelim. Zaten bu monitörün iki K çözünürlüğe sahip olduğunu sizlere söylemiştim. Burada bir milisaniyelik bir gecikme ve ghosting sorunlarını ortadan kaldıran yüzde doksan dokuz oranında bir önleme iddiası da Casper tarafından sunuluyor. Parlaklığımız üç yüz nit. Çoğu monitörde de zaten bu şekilde. Kontrast oranımız bine bir ve görüş açımız yüz yetmiş sekize yüz yetmiş sekiz. Göz sağlığına önem veren bir teknoloji, yani düşük mavi ışık teknolojisi de yüzde seksene kadar burada destekleniyor. H D R desteği var ve anti-flicker yani titreşimsizlik desteği de yine bu monitörün içerisinde mevcut.
Eğer bir monitör ihtiyacınız varsa bence açıklamalar kısmına bıraktığım link üzerinden bu monitöre bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve Casper'ın kendi internet sitesinde curve yani kavisli ekranlar da var, daha büyük ekranlar da var. Yani dilediğiniz gibi özelleştirme imkanı yine Casper'ın internet sitesinde bulunuyor. Ayrıca zaten Casper yerli bir marka ve ürün gamı konusunda çoğu markaya göre, rakiplerine göre uygun fiyatı da kendisinde barındırıyorlar. Ben bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.